Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir kutlama videosu daha çekiyoruz. Şimdi ne kutlaması diyeceksiniz arkadaşlar. Şu an kanalım altı yüz doksan dokuz video videoydu. Şimdi bu video ile beraber tam olarak tam şekilde yedi yüz video olacaktır şu anda kanalımdaki videom sayısı. Bu yine bu beni yedi yüz videoya kadar yalnız bırakmadığınız için sizlere minnettarım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah sizden razı olsun.